Ben huzurlarınızda Çay Medya'ya derneğimizin basın yayın Genel Sekreteri Sayın Veysel Çay'a, Çay Medya Yönetim Kurulu Başkanı'na emeklerinden dolayı bu güzel Şerife Bacı heykelini hediye etmek istiyorum. Sayın Çay, biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Ben de duygularını alayım senin. Her zaman kameranın arkasında sen oluyorsun. Bu sefer de önündesin.
Vallahi başkanım çok onurlu olduk. Teşekkür ederiz. Federasyonumuzun bu güzellik, nazik hediyesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Şöyle şeyi de gösterelim.
Güzel bir onuruydu. İyi ki hizmet ediyoruz. İyi ki Kastamonu hizmet ediyoruz. Bu güzel dönüşü bu şekilde olması bizi daha da çok mutlu etti. Herkese çok teşekkür ediyoruz desteğinizden dolayı ve bu güzel nazik hediyenizden dolayı.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Emeğine, yüreğine sağlık.